Bismillah.
Hocam bugün size cuma günü yapılması ve yapılmaması gereken şeyleri soracağım. Ben şu anda caminin önündeyim. Bu cami benim yedinci camim. Size sormak istediğimde cuma günü yedi cami dolaşıldığında dileğin gerçek olup olmayacağı doğrusunu ve cevabını sizden öğrenmek istiyorum.
Şimdi halkın arasında şöyle bir gelenek var. Şöyle bir söylem var. Gelenek demeyeyim hani. Şöyle, şöyle bir söylem var. Diyorlar ki bir insan kandil gecesi veya cuma gecesi yedi camiyi dolaşırsa veya bir insan bir günah işlerse, günahın akabinde yedi camiye gidip orada tövbe ederse veya bir insan bir kediyi ezerse, kedi, kedi bildiğimiz kediyi ezerse, öldürürse, ezerse, bilerek veya bilmeyerek artık, illaki yedi tane cami gezecek, o camilerde Allah'a sığınacak, tövbe edecek, istiğfarda bulunacak. Aksi halde Allah onun duasını kabul etmez veya onu affetmez. Bu doğru mu yanlış mı? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ne Kur'an-ı Kerim'de ne Hazreti Peygamber'in hadislerinde böyle bir şey yok. Birinci nokta bu. Kur'an'da ve Hazreti Peygamber'in hadisinde olmayınca bizi bağlamaz. Bizi ba- kim bağlar? Kur'an-ı Kerim'in ayeti, Hazreti Peygamber'in sahih hadisi. Ne demek sahih hadis? Peygamber yanlış da söylemez. Peygamberin söyleyip söylemediği belli olan söz. Biz bunları kabul ederiz. Ama bunun dışında söylemleri, konuşmaları, bazen yanlış inanışları, bazen gelenek, görenek, örften gelen şeyleri, bu örf, gelenek, söylemler, e, halk arasında konuşulan meşhur sözcükler, bu tür ifadeler eğer Kur'an'a ve Peygamber'in öğretilerine, emirlerine uyuyorsa eyvallah. Uymuyorsa e, efendim biz ona itibar etmeyiz. Peki, Cuma günü yedi cami gezenin duası kabul olur mu? İnşallah olur. <laughs> İnşallah olur yani. Yedi cami dolaş demiyorum ama yedi camiyi dolaşmışsa kişi, kendini yedi camiye adamışsa, yedi camiyi bu niyetle gezmişse tek cami yeter aslında. Ama ben rahat etmiyorum. Yedi camide, yedi ayrı yerde secde edeyim, dua edeyim, namaz kılayım, beni Allah affetsin. Edebilir, eder İnşallah. Hayır yedi camiye gitme, boşuna camiye gidiyorsun demem ben. Yedi cami değil, isterseniz on yedi camiye, yirmi yedi camiye gitsin. Camiye gitmekte ne zarar var? Biri kafeye girer, biri efendim başka bir yere girer, başka bir eğlence yerine girer, çay içmeye gider, kahvehaneye gider. Eyvallah. Bir de bir de camiye gidiyor. Niye camiye gitmesine engel oluyoruz? Engel olmuyoruz. Ama böyle bir gelenek yok, onu söylüyoruz. Böyle bir talimat yok, onu söylüyoruz. Böyle bir emir yok, onu söylüyoruz. Peki, Kandil gecesinde yedi cami dolaşayım mı? Bana sorarsanız tek camide oturun, ibadetinizi yapın ve evinizde ibadetinizi yapın. Ama ben gönlüm istiyor ki yedi cami dolaşayım. Veya her teravih namazını bir camide kılayım mesela. Mahalle camisi var ama uzaktaki cami, uzaktaki camiye gidiyor. Niyeti manen, manen rahatlamak, huzur bulmak. E bırakın bunda huzur buluyorsa huzur bulsun. Şimdi her şeyi insanlara haramdır, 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 haramdır derseniz insanları iyice kitlersiniz ve yanlış bir şey yapmış olursunuz. Haram olmayana haram diyemeyiz, helal olana haram, haram olana helal diyemeyiz. Herhalde e, anlaşılmıştır. Kedi için, kedi ezdiniz, köpek ezdiniz fark etmez. Tövbe istiğfar etmek lazım, Allah'a yönelmek lazım. Ee, yani bilerek yaparsanız zaten haram bir cana kıymış oluyorsunuz. Ama bilmeden yaptınız, farkında değilsiniz. Birdenbire girerken kedi fırladı, olabiliyor netice itibariyle. Köpek, kedi özellikle hız yapılan yollarda olabiliyor, çevre yollarında filan. Öldü. Tövbe istiğfar etmek lazım. Yüce Allah'a burada kötü niyet yoksa eğer Cenab-ı Allah affeder diye ümit ediyoruz. Evet, ikinci e, sorumuzu hanım kızımızdan alalım bakalım.
Hocam bugün günlerden cuma. Ben biraz evin ihtiyaçları için alışveriş yaptım gördüğünüz gibi. Fakat size sormak istediğim, cuma günü alışveriş yapmak günah mı? Cuma günü alışveriş yapılmaz mı?
Efendim, cuma günü çalışmak, cuma günü alışveriş yapmak, cuma günü gezmek, bunların hiçbirinin dini açıdan bir engeli yok. Ee, yani cuma günü kişi alışveriş yapabilir. Kişi cuma günü alışveriş yapabilir. Cuma günü kişi gezebilir. Dışarı, cuma günü kişi yürüyüşe çıkabilir. Düğün yapabilir. Nişan yapabilir. Ee, başka bir şey yapabilir. Yani cuma günü sıradan bir gün gibidir dünyevi işler açısından. Ama belki kızımızın e, kulağına gelen bir söylemden dolayı bu soruyu soruyor. Nedir o? Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmul cumu'ati fes'av ila zikrillah ve zarul bey'a. Bu ayet. Cuma suresi. Ne diyor bu ayet? Ey müminler! Cuma günü çağrıldığınız zaman namaza fes'av ila zikrillah, Allah'ın zikre koşun. Nedir zikir? Hutbe olabilir. Biraz sonra kılınacak olan tesbihatlar olabilir. Ve zarul bey, alışverişi bırak.
Bu ayet. Onun için dikkat ediniz. Türkiye'de bazı kişiler hassasiyet gösteren bu ayeti böyle böyle kabul edip, yani orada diyor ki alışverişi bırakın diyor. Ya camide alışveriş konuşmayın. Bol bol e, gereksiz laflar etmeyin. Hoca hutbe okuyor, hoca vaaz ediyor, hocayı dinle, Kur'an-ı Kerim'i dinle. Veya erkekler için söylüyorum, cuma namazının vaktinde cumada olman gerekiyor. Allah'ın bir emri. Hocam ben uymuyorum, kendi keyfim bilir. Sen nasıl istersen. Ben uyumak isteyenler için konuşuyorum tabii ki. Ee, alışverişi bırakın. Onun için bakın hassas davranan bazı kardeşlerimiz ne yapıyorlar? Tam cuma hocaya, hocanın hutbeye çıktığı ve hutbeden indiği on dakika içinde. on dakikalık bir süredir. Kapısını kapatıyor, temizlik yapıyorum diyor. Temizlik için kapanmıştır diyor. Kimi cuma namazı için kapanmıştır diyor. Kimsenin cuma namazı için kapandım diye yazdığında kimsenin ona hesap sormaya haddi yok, hakkı yok. Bu bir iman meselesi. Ben o saatte diyor bu ayeti kerime bana dedi ki alışveriş yapma, ben dükkanımı kapatıyorum bu saatte, cumamı kılıyorum, geliyorum diyebilir. Bunun hiçbir sakıncası yok. Ama e, ezan okuduğu anda mı bırakmak lazım? Hayır, yok öyle bir şey. Orada zi, yani hutbe, zikre, zikir, fesav ila zikrillah ve zarubey, Allah'ı zikre yani hutbeye koştuğunuzda Hoca Efendi hutbe okurken Cuma'ya edeben, Cuma'ya hürmeten, Cuma'ya olan tazim itibariyle alışverişi o anda bırakmanızda fayda var. Ee, mesela örnek vereyim. Ben Cuma'ya diyelim gittim. Hoca hutbe okuyor. Orada da adam kiraz satıyor. Kiraz biraz sonra bitebilir. E, nefsim diyor ki kirazı satın al, yanına koy. Zaten dışarıda namaz kılıyorsun. Seccadenin yanına kıl, koy. Hoca hutbe okurken. Ondan sonra kirazını alır. Ben kiraz dedim, portakal dersiniz. Ne deseniz de, deyiniz. Bu, bu sezonda kiraz yok henüz çünkü. Eve götür. Ama benim şunu demem lazım. Ya bitmez portakal, kiraz. Ama ben şu anda hoca hutbede, Allah da diyor ki alışverişi bırak önce sen cumayla bir ilgilen, kalbini cumaya ver. Kalbini Allah'a ver, alışverişi yaparsın sonra. on dakika sonra portakalımı alırım, selam verdikten sonra evime götürürüm. Doğru olan bu. Muhtemel bunu duymuştur, bunu soruyordur. Cuma günü alışveriş yapılabilir ama Cuma'nın o saatinde, on on beş yirmi dakikalık o saatte alışverişten sakınmakta e, fayda vardır. Bu ayet-i kerimeyi dinleyenlere göre, e, dinlemeyen kendi keyfine göre istediği şekilde alışverişini yapabilir. Devam edelim arkadaşlar üçüncü sorumuza.
Evde böyle birazcık tatlı yaptım. Tulumba tatlısı yapmıştım. Şimdi dağıtacağım bunu. Size sormak istediğimde cuma günü bir şeyler yapıp dağıtmak doğru mu, sevap mıdır? Size bunu sormak istiyorum. <laughs> Arkadaşımız da şimdi ikramımdan alıyor. Cevabını sizden öğrenelim hocam.
Evet, e, cuma günü veya başka bir gün herhangi bir şey pişirip muhtaç olanlara dağıtmak güzel bir huyumuzdur. Bizim misafirperverliğimizden kaynaklanıyor. Bize yakışan odur. Ama cuma günü illaki bunu yapalım, öyle bir mecburiyet yok. Fakat cuma günü, perşembe günü hazırlık olmak üzere e, güzel şeyler pişirmekte fayda var. Ben mesela Mısır'ın Tuh diye bir, Muştuhur diye bir köyünde yedi sekiz ay kalmıştım. Bir kasaba yani. Orada halk haylice yoksul bir halkı vardı. E, o halk e, Mısır'ın o e, Muştuhur denilen köyündeki Mısırlı vatandaşlar Perşembe akşamları hazırlık yaparlardı. Cuma günü herkesin evinde en leziz yemek pişerdi. Yani diyelim ki haftada bir et yiyecekse, tavuk yiyecekse Cuma'ya pişirirlerdi. Ve mutlaka sahanlar, tabaklar birbirlerine ikramen giderdi. Yani tencere pişirmişse bir sahanı komşuya gönderdi. Komşu kendi tenceresinden bir sahanı ona gönderiyordu. Bir tabağı ona gönderiyordu. Böylece müthiş bir yardımlaşma o köyde ben gördüm. Cuma günleri. Perşembeden hazırlığa başlıyorlar. Bayram yap, bayram hazırlığı yapar gibi. Cuma günü de Cuma'dan sonra yemekler dağıtılır. Cuma'dan az önce veya sonra yemekler dağıtılır. Herkes birbirine ikram ederdi. Onun için Cuma günü e, efendim lokma dağıtmakta, helva dağıtmakta, çorba dağıtmakta güzel bir bereket vardır. Diğer günlerde olabilir. Cuma günü olmasında da daha güzel bir güzellik var. Çünkü Cuma günü manevi ruhumuz biraz daha kabarıyor, hareketlenme, hareketlenmeye başlıyor. E, Cuma'ya olan sevgi, itibar daha da çoğalıyor. Fa- fakir olan en azından diyor ki bugün daha güzel bir yemek yedim ben. Bu güzel bir şey. Bu duayı işleyebilmek çok güzel bir şey. Evet. Devam edelim.
Hocam cuma günü yapılmaması gereken davranışlardan bir tanesinde temizlik ve ev işi olduğu söylenir. Ben şimdi temizlik yapmaya başlayacağım ama doğrusunu da sizden öğrenmek istiyorum. Cuma günü gerçekten temizlik yapmamız günah mı, yanlış mı? Hocam temizliğimi yaptım ama doğrusunu da sizden öğrenmek istiyorum. Cuma günü temizlik yapmak günah mıdır?
Efendim Cuma günü Cuma günü temizlik yapmak günah değil. Hanımlar zaten <laughs> günlük temizlik yapmasa rahat edemezler yani. Kadınlar titiz bu konularda.
Ee, tabii fazla titizlik de doğru değil. Hele bu dönemde titizlik bazen daha da artıyor. Çünkü bazı erkekler şikayet ediyorlar hanımlarını. Hocam biz kapıya geliyoruz, hanım diyor ceketini çıkar, pantolonunu çıkar, e, çorabını çıkar. Yani eve girmeden önce, eve giriyor tabii, dışarıda soymuyor, soymuyor da <laughs> eve girdikten sonra, dış kapı kapatıldıktan sonra doğru şeye, banyoya iyice bir yıkan bakalım. Hani bu hastalık da var ya böyle. E, ondan sonra yepyeni elbiseler, iç çamaşırı, pijama filan, banyodan böyle çıkabiliyoruz. Hocam bu hanımların yaptığı da aşırı değil mi diyor, diyorlar. Yani bir kısmı vesvese artık. E, çünkü eskiden hani doktorlar e, elinizi bir yere değdirirken şöyle şöyle yapın diyorlardı. Çünkü bulaşabilir. Ama biraz daha şimdi e, daha geniş davranıyorlar. Hastalık tanındıkça daha da ona göre hareket ediliyor. Yüce Allah korusun hepimizi. Ya bu hastalıktan hepimizi korusun. E, vefat edenlere Allah rahmet eylesin, hastalara Rabbim şifa versin. Ama hakikaten insanlığı sarstı, bütün insanları sarstı ve insanlara çok da şey söylemiş, söylemiş oldu bu hastalık. Cenab-ı Allah üzerimizden def etsin diye dua edelim inşallah.